Allah Allah. Bu siyah poşet tamam da mavi ne ayakla?
Bakalım mı abi etrafa?
Biraz bekleyelim. Bir dolaplar dönüyor burada ama.
Şehriban ellerine sağlık ya. Hatta o klasik hareketi yapayım. Oy ne yedik be.
Ne ya, koyayım mı azıcık daha Karlos?
Yok yok. Biz artık yarın sahneye çıkacağız ya. Çok şişmememiz lazım.
Ha. Şişt. Kızlar ya, hiç yemiyorum, pıttırı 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 oynadın yemeğini. <laughs> Düğün stresinden iştah mı kaldı Şehriban annem desene, doğru vallahi. Yaklaştı ya düğün.
Tabii tabii tamam. İşte ondan iştahım kaçtı çünkü ben de dikkat ediyorum abim ve kız kardeşim gibi.
Tabii canım, etmek lazım değil mi?
<laughs> Ben de bayağı şaşırdım yani. <laughs> Şey o hiç ne kadar az yedin yani böyle sen evliliğe az göbekli mi girmek istiyorsun? <laughs>
Yo, yedim ben bayağı. Yiyorum da.
Yer. Beğendiğini yer Ceyhun. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Löp löp götürür. Kurban olurum. Ay içim kabardı. Gel annem öpeyim.
Vallahi Şehriban ablam ben senin analığına hayranım ya. Sen bayağı tabiat ana gibisin sen.
Vuruldunuz mu? Ay eşek kafam. Şey bu analık refleksiyonundan oldu. Şey kuzum ben muhterem ananızı hiç tanımadım sizin ama biliyorum ki çok muhterem. Biliyorum, nereden biliyorum? Sizden biliyorum. Pırlanta gibi çocuklar yetiştirmiş.
Çok, çok, çok iyi yetiştirmiş. Çok.
Hakkı çok tabii.
Aman olsun. Bizim de en azından yani süper babamız var. Tabii bir ananın yerini tutmaz ama.
Ben de sizin bir ananızım demeyin, yapmayın öyle. Ben çok kötü oldum. İçime içime verdi şimdi ya.
<laughs> No Şehri no. Ben onların momisiyim bir kere. Değil mi evladım?
Aysel, sen iyi misin?
Aysel bacım, sende çocuk var mı?
Var bir tane.
Ay Allah bağışlasın. Nerede şimdi, ne yapıyor? Okuyor mu?
Ben bir lavaboya kadar gideyim.
Aa, arkadaşlar ben yanlış bir şey mi söyledim? Tamam.
Ulan ne korkakmışsın be. Yaşlıların, düşkünlerin arkasına mı sakladın kendini Firuz? Ama bundan sonra sana hiçbir evde huzur yok. Bingo!
Verdin mi?
Verdim, verdim. Ya ne diyorsun? Yuttular mı sence yemeği?
Ya ne bileyim, ben biraz abarttım mı ya içeride bir? Ha?
Biraz.
Sen de maşallah doğuştan yalancı çıktın ha. Neyse, Ferdi babasıyla falan konuştu. Demek ki böyle bir şeyler anlatıyor.
Belki de mekana haber verdi. Plan yapıyorlar.
Ana! Kızım o zaman bu akşam işe çıkabilir bunlar. Bana bak, hemen gidelim. Çaktırma, tamam mı?
Ve son tabaklar da bizim.
Aferin oğluma, getir yavrum.
Anneciğim. Maşuka.
Tuncer sizi almaya geliyor. Firuz'un mekanını bulduk. Bu gece bu iş bitecek.
Hayırdır Ferdi? İnşallah kötü bir haber değil gece gece.
Ve klasik Ceyhun Bıyıkoğlu sorusu geldi. Vallahi ben seninle uğraşamayacağım. Annene şikayet edeceğim artık. Annesi, bu çocuk sürekli beni sorularıyla boğuyor. Geçen gün de beni sorguya aldı biliyor musun?
Ceyhun, Ceyhun ne kadar ayıp. İnsan kayıp biraderini şey yapar mı ya?
Şey yapmaz annem. Ya şey yapmayacağım. Az kaldı.
Biz de o zaman gidelim. Babam şey yapıyor, çağırıyor.
Gidelim o zaman.
Şehriban abla, her şey için ellerine sağlık o zaman.
Ya beni de götürsenize, Kandi'yi çok özledim.
Ay tamam, tatlınızı yiyin, gidersiniz, ne aceleniz var canım.
Aa Şehriban abla, öz ve öz gerçek babamız bizi hadi gelin diye çağırmışken şimdi biz oturup da tatlıya mı vuralım?
Bir de ablam bizim evde babam ne dese o oluyor yani. Biz o bapta şey yapmayalım.
Evet Şehriban abla, ellerine sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ceyhun görüşürüz sonra, tamam mı?
Görüşürüz Derya'cığım, görüşürüz.
Çok memnun oldum. Her şey için ellerinize sağlık.
Evet. Beni de götürün ya. Kandi beni hiç götürmüyor ya. Lütfen, çok özledim. Yarın, come on.
Tamam Maşuka, vallahi yapacağız. Ellerinize sağlık. Aysel bacımla görüşürüz. Hadi biz kaçalım.
Belki Kandi bir gün seni götürür, belki.
Ya gördün mü? Gördün mü? Nasıl çocuklar? Kazık kadar çocuklar. Babaları bir mesaj attı. Fıt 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 fıt. Hepsi çil yavrusu gibi toparlandılar gittiler. Sen bu devirde böyle terbiyeli çocuk gördün mü?
Tabii tabii, bu devirde böyle çocuk çok zor bulunur.
Annem Esra tamam. Çok teşekkür ederiz. Sen eline sağlık.
Elinize sağlık.
Oo, Nevizadeler, evlatlarım, güzellerim. Ne habersiniz ya? Özledim. Nerelerdesiniz?
Çok seviyoruz seni Servet abi. Çok acelemiz var. Sonra görüşürüz.
Tamam be Carlito, nasıl istersen. Dönüşte beklerim ama ben buradayım. Şerefle. <laughs> Eyvallah. <laughs>
Uğra bakayım ya.
Tuncer. Toptancı kod adlı çete üyesi. Ulan ne yalanlarla kandırdılar bizi be.
Oo komiser, Esra kızım. Gelin buyurun. Servet abim bir şeyler ikram etsin size.
Servet abim çok önemli bir işimiz var sonra.
Gidin gidin. Allah Allah, herkesin acelesi var.
Gidin bakalım gidin. Bu son işiniz olacak.
Nereye gidiyor bu insanlık ulan? Aa, bir koşuşma hali, durmadan bir yerlere yetişme, bir telaş. Herkes yalnızlaştı be. Eskiden böyle miydi? Akşam oldu mu bir sohbet ihtiyacı duyardık, birbirimizin evine giderdik. Orada bir şeyler yer içerdik, konuşurduk, dertleşirdik. Şimdi öyle mi ya? İş değişti artık. Şimdi insanları televizyonun başından kaldırmak için herkes reklamları bekliyor. Reklamlar da olmasa vallahi millet altına yapacak.
Ben arabayı bırakıp geliyorum.
Ya bunlar bayağı huzur evine geldiler. Ne alaka ya?
Bir dakika ya, bu adam şey değil mi? Hani karısı vefat etmişti. Bu uyuşturucu operasyonunda çıktıkları evin oradaki. Hatırladın mı?
Demedim mi, demedim mi?
Kandemir abi neyiniz oluyor bu amca?
Babamın asker arkadaşı Kıbrıs gazisi. Karısını yeni kaybetti. Bir mevlüt okutalım dedik.
Hoca gelmeden biz kendimiz okuyalım dedik.
Kızım sende ne hafıza var be. Mevlüt falan da okutmuşlardı değil mi? E şimdi huzur evine mi yatırmaya geldiler? Ne yapıyorlar? Ne? Enteresan yani ha.
Vallahi ben çözemedim bunları. Nasıl bir yapılarsa artık.
Anlarız.
Abi Firuz biz buradayken gelmez değil mi?
Sıkıntı yok, hala evinde.
Firuz'un da mekana bak, mekana. Yemin ederim şeytanın aklına gelmez ya.
Kendini şeytan zannediyor ama bulduk yerini. Çocuklar, hadi hata istemiyorum. Bir an önce bitirin bu işi.
Dedem. Dedeciğim. Dedemize sahip çıkalım.
İşte huzur evine yatırınca sahip çıkmak olmuyor ama.
Hacı ihtiyar gibi bak, cin gibi bakıyor ya.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Ya biz dedemizi yatırmak istiyoruz da bize yardımcı olur musunuz?
Anladım hanımefendi ama bu saatte kayıt alamıyoruz.
Çok güzel konuştun. Ne yapalım peki? Kayıt alamıyorsunuz diye. Sokağa mı alalım atalım dedemizi? Ne yapalım?
Evinize götürün bu gecelik.
Ama gitmek istemiyor yani, hiçbirimizin evine gitmek istemiyor.
Tiksiniyor bizden ya vallahi. Böyle torunluktan morunluktan her şeyden reddetti.
Evet, biz de kıyamıyoruz. Baksanıza ama nasıl kıyılır mı ki buna?
Hadi yine dediniz diye bir daha deneyelim. Bak dedeciğim, ortamı gördün. Hadi gel evimize dönelim.
Mirasımı istiyor bunlar. Ben sizinle değil, hiç kimsinizin evine gelmem. Mirasımı istiyor bunlar.
Gerçekten yardımcı olamam.
Ya Coen kardeşler haklıymış. Bak ihtiyarlara yer yok.
Bacıcım, abla bacıcım. Ne yapalım? Dedemizi yokuş aşağı bırakalım, sokağa mı atalım? Vallahi bir dedeciğim deriz sana çok üzülürsünüz arkadaşlar.
Dedeciğim!
Ya bırakın be. Ben gelmem dedim size. Burada kalacağım. <laughs> Var ya kızım, bunlar benim altın dişimi bile söktüler.
Yok yok, o süt dişiydi, yanlış hatırlıyor. Ablacığım şöyle söyleyeyim, bak gözlerdeki inanca. Biz kayıt yaptırana kadar buradan ayrılmayacağız.
Aynen öyle.
İyi tamam. Amca sandalye tepelerinde helak olmasın. Bu gece bizde yatsın. Yarın sabah prosedür neyse onu işletiriz.
Çok teşekkürler.
Şöyle.
Gel dede.
Abi dedeyi kabul ettirdik, içerideyiz Kandemir abi.
Belki sana şimdi bir 70'lik Grand Nadir çakarız burada ha. Belli mi olur? Gel.
Dayım gelmiş. Dayım. Çekil lan. <laughs> Dayım gelmiş benim. Dayım. Benim dayım. Ay dayım dayım. Hoş geldin dayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?